Yine dersimizde beraberiz sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin <coughs> açılışını, özür dilerim, beraber işleyeceğiz. Şimdi bu konuyla ilgili çok sorular geliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı neden gerekli hale geliyordu? Lütfen önceki dersimizi hatırlayalım. Son Osmanlı Mebusan Meclisi toplanıyordu. Son Osmanlı Mebusan Meclisi toplandıktan sonra Misak-ı Milli kararları alınıyordu. Bu kararlardan sonra da İstanbul'un işgaliyle yeni bir meclis kurulması gereği ortaya çıkıyordu. Bunun üzerine de 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruluyordu. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi ile yani genelde sorularda birinci TMMB de diye karşınıza çıkar. Şimdi alınan kararlar şunlardır. İlk olarak yeni bir hükümet kurmak zorunludur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Bu da önemli bir maddedir. Neden? Çünkü bu tam bağımsızlıktan bahsediyor ve ne kadar meclisin gücünü vurgulamak üzere vurgulanması gerektiğini ifade ediyor bize. Meclisin üzerinde hiçbir güç yoktur fikriyle. Yasama, yürütme yetkileri meclise aittir. Biz buna sevgili arkadaşlar güçler birliği ilkesi diyoruz. Lütfen unutmayın, bakın bu konuyla ilgili gelen sorularda sıkça karşılaşacağınız bir konudur. Şimdi bir devletin 3 tane temel yönetim organı vardır. Yasama, yürütme ve yargı. Şimdi sevgili arkadaşlar, yasama nedir? Yasa yapma işidir. Günümüzde bunu kim yapıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi yapıyor. Yürütme yapılan yasayı sevgili arkadaşlar hayata geçirmektir. Bununla ilgili de Cumhurbaşkanı ve Başbakanlar Kurulu yetkilidir. Bir de sevgili arkadaşlar yargı vardır. Yargı nedir arkadaşlar? Yapılan yasalara uygun bir şekilde hareket edip edilmediğini denetleyen kuruluştur. Türkiye'de yargı yetkisi kimdedir? Bağımsız mahkemelerdedir. Ancak neden burada ilk mecliste yasama, yürütme, yargı yalnızca meclistedir, tamamına güçler birliği diyoruz biz buna? Çünkü daha hızlı karar alabilmek için böylesi bir uygulama yapılmıştır. Meclisin başkanı hükümetin de başkanıdır sevgili arkadaşlar. Meclis başkanı Mustafa Kemal Atatürk olarak seçiliyor. Aynı zamanda da hükümetin başkanı olarak da seçiliyor. Padişah ve halife baskı ve zorlamadan kurtululduğu zaman meclisin aldığı kararlara göre uygun olan yerini alır. Yani şimdilik burada şunu söylemeye çalışmışlardır. Bizim şimdilik padişahın durumu ile ilgili herhangi bir fikir belirtmiyoruz. Bunu ileriki zamanlarda, yani Ülkeyi işgalden kurtardıktan sonra konuşulacak bir konudur diyor. Bunun şöyle bir yorumu da olabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi birinci meclisin içerisinde saltanat taraftarları da vardır. Tabii ki şüphesiz Mustafa Kemal ve arkadaşlarının amacı milli egemenliği, yani cumhuriyet rejimine yavaş yavaş geçiştir. Ama yine de burada padişah taraftarı olanları da şimdiden küstürmeden önce ülkenin bağımsızlığını, daha sonra da yönetimle ilgili işlere geçeceklerini vurgulamak için bunu kabul etmişlerdir. Şimdi birinci meclisin özellikleri sevgili arkadaşlar, amacı misak-ı milliyi gerçekleştirmektir. Yani nedir arkadaşlar? Bağımsızlıktır amacı. Birinci önceliği budur. Diyorlar ki öncelikle yapmamız gereken şey budur. Çünkü ülke işgal altındadır. Biz önce bunu sağlayacağız diyor. Gerçekleştirdiği tek inkılap saltanatın kaldırılmasıdır. Lütfen unutmayın, AYT sorularında sıkça karşılaşacağınız bir şıktır. Yalnızca inkılap olarak arkadaşlar yaptıkları tek şey saltanatın kaldırılmasıdır. 1 Kasım 1922 yılında. Hiyaneti Vataniye Kanunu çıkarmıştır. Bunu birazdan işleyeceğimiz sevgili arkadaşlar meclise karşı olan ayaklanmalardan sonra kabul etmiştir. Vatana ihanet edenler kanunu diye bir kanun çıkarılmıştır. Bunu da birazdan ayrıntılarıyla işleyeceğiz. İstiklal mahkemelerini kurmuştur arkadaşlar. İstiklal mahkemelerini kurmaları ve istiklal mahkemelerinin üyelerinin milletvekilleri olması da meclisin yargı gücünü kullandığını, yetkisini kullandığının bir kanıtıdır arkadaşlar. Olağanüstü yetkilere sahip ihtilalci bir meclistir. Şimdi neden olağanüstü yetkilere sahiptir? Çünkü sevgili arkadaşlar ne vardı? Güçler birliğini esas alıyordu. İhtilalci bir meclistir. Neden? Çünkü var olan saltanatı kaldırıp yerine yavaş yavaş cumhuriyet rejimine geçişte bir ortam hazırladığı için, yani var olan sistemi değiştirmeye başladığı için de ihtilalci bir meclistir. Teşkilat-ı Esasiye hazırlandı sevgili arkadaşlar. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasasıdır. 1921 Anayasası olarak da kabul edilir. 1921 Anayasası yani Teşkilat-ı Esasiye'de sevgili arkadaşlar devletin yönetim şekli gibi çoğu konuda herhangi net bir ifade yoktur. Neden? Çünkü savaş yıllarına özgün olarak çıkarılmış bir çerçevedir. Sonradan 1924 Anayasası'yla geliştirilecektir. Kurucu bir meclistir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran meclistir. Meclis hükümet sistemini benimsemiştir. Sevgili arkadaşlar şimdi meclis hükümet sistemi de sıkça sorularda karşınıza çıkacak bir öncüldür. Ondan biraz bahsedelim. Meclis hükümet sistemi şudur. Şimdi normalde günümüzde kabine sistemi uygulanıyor günümüzde. Bunda nedir? A, B, C diye partiler seçime girerler. Bu partilerin içerisinde en fazla oyu alan ne yapıyor? Hükümeti kurma yetkisine sahip oluyor ve A kişisini Sağlık Bakanı, B kişisi bilmem ne bakanı diye atanıyor. Ancak birinci mecliste partilerden ziyade hızlı karar alabilmek için şöyle bir uygulama vardır. Diyelim ki Sağlık Bakanlığı'na meclisten herhangi birisi seçiliyor. Birisi işte Milli Eğitim Bakanı seçiliyor. Yani partiler düzeyinden değil, meclisin içerisinden seçiliyor ve meclis başkanı bu hükümetin de neyi oluyor arkadaşlar? Başkanı oluyor. Bu savaş yıllarının zorunluluğundan ortaya çıkan bir şeydir. Daha sonra sevgili arkadaşlar bu hükümet sisteminin meclis hükümetinin yerine kabine sistemine geçilecektir. Yani günümüzdeki sisteme geçilecektir. Ancak o dönemin olağanüstü şartlarından dolayı meclis hükümet sistemi kabul edilmiştir. <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyanlar. Şimdi isyanların sebepleri şunlardır. İtilaf devletlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni işlevsiz bırakmak istemeleri. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin örgütlediği Kurtuluş Savaşı özellikle İngiltere ve Fransa başta olmak üzere bütün itilaf devletlerinin işine gelmiyordu arkadaşlar. Azınlıkların bağımsız devlet kurma amaçları, yani onlar da fırsattan istifade nerede bir şeyler yaparız diye peşindedirler sevgili arkadaşlar. Bir diğeri de padişah ve İstanbul hükümetinin gücünü kaybetmek istememesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, padişah ve İstanbul hükümeti Anadolu'da büyüyen ve hızla halkın desteğiyle beraber güçlenen meclise karşı kendi iktidarlarını koruyabilmek için de ne yapıyorlardı? Bunun çok fazla büyümesini istemiyorlar ve buna karşı başlayan isyanları destekleyeceklerdir. Bir diğer şöyle bir sebebi de vardır. Kuvayi Milliyecilerin düzenli orduya katılmak istememeleri sevgili arkadaşlar. Kuvayi Milliye neydi? Hatırlayalım. İzmir'in işgalinden sonra yurttaki işgallere İstanbul hükümetinin kayıtsız kalmasından dolayı halkın kendi imkanlarıyla kurmuş olduğu silahlı direniş gruplarıydı sevgili arkadaşlar. Şimdi bu isyanları şöyle sınıflandıracağız. İstanbul hükümetinin çıkardığı isyanlar, yani direkt olarak İstanbul hükümeti tarafından desteklenenler, özellikle AYT denemelerinde hangisini kimler çıkardı tarzında sorularla karşılaşabilirsiniz. Anzavur isyanı, Kuvayi İnzibatiye yani halifelik ordusu sevgili arkadaşlar. Bu ikisi direkt olarak İstanbul hükümeti tarafından Çıkarılan isyanlardır. İstanbul hükümeti ile İtilaf devletlerinin çıkardığı isyanlar, yani ikisinin beraber koordine bir şekilde Anadolu'da çıkardığı isyanlar vardır. Bunlar nelerdir? Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı isyanı, Afyon yani diğer ismiyle Çopur Musa isyanı, Yozgat isyanı, Konya isyanı, Urfa'daki Milli Aşireti isyanı, Şeyh Eşref isyanı, Batman'da Cemil Çeto isyanı, Koçgiri isyanı gibi isyanlar da İstanbul hükümeti ile İtilaf devletlerinin çıkardığı isyanlardır. Sevgili arkadaşlar, bunun dışında azınlıkların çıkardığı isyanlar vardır. Özellikle Ermeni ve Rumların çıkardığı bazı isyanlar vardır. Bunlar da dediğim gibi bu kargaşa ortamından yararlanıp kendilerince devletlerini kurmak için bunlar da isyanlar çıkarmışlardır. Lütfen unutmayın, en son bastırılan isyan Pontus Rumlarının isyanıdır. Trabzon ve civarındaki isyan en son olarak bastırılan isyandır. Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı isyanlar. Şimdi Kuvayi Milliyeciler bunlar arkadaşlar önceden milli mücadele taraftarıdırlar. Hatta Batı cephesinde Yunanlılara karşı bayağı iyi başarılar da elde ediyorlar. Düşmanı uzun bir süre oyalıyorlar. Ancak düzenli ordunun kurulmasından sonra ne yapıyorlardı? Düzenli orduya katılmak istemiyorlar ya da güçlerini kaybetmek istemedikleri için de bazı isyanlara katılıyorlar. Bunlar da 3 tanedir. Çerkez Ethem isyanı, Demirci Mehmet Efe isyanı ve Yörük Ali isyanıdır sevgili arkadaşlar. Bu üçünü de Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı isyanlardır. Peki bu isyanlara karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapmıştır arkadaşlar? Hiyaneti Vataniye Kanunu'nu çıkarmıştır. Yani vatana ihanet edenler, vatana ihanetin cezası da sevgili arkadaşlar ölüm cezasıdır. Bir kanun çıkarmışlardır. Sert bir kanundur. İsyana katılanlar bu kanun çerçevesinde yargılanmıştır. İstanbul hükümetiyle bütün haberleşmeler kesilmiştir. Yani artık tamamen İstanbul hükümetinden habersiz bir şekilde onlar olmadan onlarsız bir yönetim şeyine geçmişlerdir. Ankara müftüsüne karşı fetva yayınlanmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlar isyan başladığı zaman İstanbul'da Şeyhülislam şöyle bir fetva yayınlayacaktır. Diyecektir ki Türkiye Büyük Millet Meclisi, Mustafa Kemal ve arkadaşları bunlar dinsizdir. Bunlar halifeliğe karşı çıkıyorlar diyeceklerdir. Bununla ilgili bir fetva yayınlanacaktır İngilizlerin isteğiyle. Neden böyle bir fetva yayınlamak istiyorlar? Halkın dini duygularını harekete geçirerek meclise karşı bir tepki oluşturmaya çalışıyorlar. Bunun karşısında da meclis ne yapacaktır? Ankara müftüsü Rıfat Börekçi dediğimiz kişidir arkadaşlar. Buna karşı bir fetva yayınlanacaktır. Yani Şeyhülislam sizler Müslüman değilsiniz diyeceklerdir İstanbul hükümeti. Onlar da ne diyeceklerdir? Asıl Müslüman biziz çünkü biz işgallere karşı direniyoruz diyeceklerdir.
İstiklal mahkemeleri kurulmuştur sevgili arkadaşlar. İstiklal mahkemeleri bunlar da sert mahkemelerdir. Aynı zamanda istiklal mahkemelerinin kurulması ve bunların üyelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisindeki milletvekillerinin olmasını da şöyle bir yorum yapacağız. Meclis hangi gücü kullanmıştır arkadaşlar? Yargı gücünü, yargı yetkisini kullandı. Bunu lütfen unutmayın. Bakın zaten Kurtuluş Savaşı yıllarında defaatla defalarca kez sevgili arkadaşlar İstiklal Mahkemeleri kurulacaktır. En son kurulan da Atatürk'e suikast girişiminden sonra bir daha kurulmayacaktır. Şimdi isyanın sonuçları, bu isyanların sonuçları ne oldu? Milli mücadelenin uzamasına ve kurtuluşun gecikmesine sebep oldu. Milli mücadele 1-2 yıllık bir zaman kaybına uğradı. Yunanların ilerlemesine zemin hazırladı. Anadolu Ajansı ve Hakimiyeti Milliye gazetesi kuruldu. Amaç nedir arkadaşlar? Halkı bilgilendirmek. Bakın bugün bile hala devam eden Anadolu Ajansı AA dediğimiz Türkiye Devleti'nin hala resmi yayın organı olarak hayatını sürdürmektedir. İsyanların bastırılmasıyla Anadolu'da TMM'nin güç ve otoritesi ne oldu? Arttı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi diğer konumuz Sevr Antlaşması 10 Ağustos 1920. Şimdi sevgili arkadaşlar hatırlayalım, Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından sonra Paris Barış Konferansı toplanmıştı. Paris Barış Konferansı'nda ne yapılıyordu? Yapılacak anlaşmalar belirlenmeye çalışılıyordu. Ancak Osmanlı ile imzalanacak anlaşmalar ne yapılmıyordu arkadaşlar? Karara bağlanmıyordu. Neden? Çünkü Osmanlı'yı nasıl paylaşacaklarına bir türlü itilaf devletleri ne yapmıyordu? Kendi aralarında karar veremiyorlardı. Bunun üzerine daha sonradan San Remo konferansı ya da görüşmeleri yapılacaktır. Burada Sevr Anlaşması'nın metni hazırlanacaktır. Sevgili arkadaşlar şunu da unutmayalım. Sevr Anlaşması'nı hazırlandıktan sonra Osmanlı temsilcisi Tevfik Paşa davet edilecektir. Ancak Tevfik Paşa ne yapmayacaktır? Bunu kabul etmeyecektir. Diyecektir ki ben bu anlaşmayı imzalamıyorum. Daha sonra sevgili arkadaşlar toplanan Saltanat Şurası yani İstanbul hükümetinin baskılarıyla ne yapılacaktır? Bu karar edilecek. Kararlar yani barış anlaşması kabul edilecektir sevgili arkadaşlar. Şimdi <clears throat> özür dilerim. Kararlar. Boğazlar uluslararası bir komisyona bırakılacaktır sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili daha çok yorum sorularından karşınıza çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Boğazların uluslararası bir komisyona bırakılması ne demektir arkadaşlar? Aslında İstanbul'un yani resmen olmasa bile dahi fiilen ne olduğu anlamına gelmiştir sevgili arkadaşlar. İşgal edildiği anlamına gelmiştir sevgili arkadaşlar. Bu da devleti yok saymaktır. Osmanlı Devleti'ni yok saymaktır sevgili arkadaşlar.
Kapitülasyonlar en geniş şekliyle bütün devletlere tanınacaktır. Bu da Osmanlı ekonomisini ve bağımsızlığını zedeleyici bir şeydir. Şimdi onun dışında Anadolu hızla Osmanlı toprakları paylaştırılacaktır. Kimlere neresi verilecek? Yunanlılara İzmir ve Batı Anadolu verilecektir. Lütfen unutmayın, daha önceden burası kime vaat edilmişti? İtalya'ya. Ancak Paris Barış Konferansı'nda ne yapılıyordu? Buradan vazgeçiliyordu. Ne yapılıyordu burası? Burası Yunanistan'a veriliyordu. Verilmesinin temel sebebi de şudur. İngiltere Akdeniz'de güçlü bir İtalya yerine istediği gibi yönlendirebileceği bir Yunanistan istiyordu. İngilizlere Musul, Kerkük, Irak, Filistin ve Arabistan bırakılacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi bunda da şunu da belirtelim arkadaşlar. Aslında önceden İngilizler buraya ek olarak nereleri almışlardı? Antep, Urfa ve Maraş'ı da almışlardı. Ancak daha sonra bunları kime bırakacaklardır? Kime bırakacaklardır sevgili arkadaşlar? Fransa'ya bırakacaklardır. Fransızlara Adana, Malatya, Sivas, Maraş, Antep, Urfa ve Suriye bırakılacak sevgili arkadaşlar. İtalyanlara Antalya, Konya ve Güneybatı Anadolu verilecektir. Lütfen unutmayın. Bu yüzden de İtalyanlar ne olacaktır? Küseceklerdir. Çünkü İtalya'ya vaat edilen yer aslında neresiydi? İzmir'le Batı Anadolu'ydu. Burası verilmiyordu. Bunların İtalya'ya verilmesi birazdan işleyeceğimiz Güneybatı cephesinde de İtalya'nın çok fazla direniş göstermeden Anadolu'yu terk etmesinin sebeplerinden birisi olacaktır. Doğuda iki yeni devlet kurulacaktır. Ermenistan ve Kürdistan devletleri kurulacaktır. Osmanlı ordusu 50 bin kişiden oluşacaktır en fazla ve ağır silah edinilemeyecektir sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü ülke ne olur ne olmaz diye savunmasız bir durumda bırakılmak isteniyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, Sevr'le ilgili şunu unutmuyorsunuz. Hukuki geçerliliği olmayan ölü bir doğmuş bir anlaşmadır. Neden hukuki geçerliliği yoktur sevgili arkadaşlar? Çünkü Osmanlı Anayasası'na göre bir yasanın onaylanabilmesi için Meclisi Mebusan yani Osmanlı Meclisi tarafından onaylanması lazımdı. Ancak Osmanlı Meclisi bu dönemde kapatıldığı için bu meclis, bu karar, bu anlaşma onaylanmamıştır. Bu yüzden de hukuki olarak sevgili arkadaşlar ölü doğmuş bir anlaşmadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi anlaşmayı onaylamamış ve onaylayanları vatana ihanet suçuyla ilan etmiştir sevgili arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nda cepheler sevgili arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nda cepheler Doğu cephesi, Doğu cephesinin komutanı Kazım Karabekir Paşa'dır. Kiminle mücadele edilmiştir bu cephede? Ermenilerle mücadele edildi.
Bunu unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kazım Karabekir Paşa, Ermeniler de neden Doğu Anadolu'da bir hak iddia ediyorlardı? Wilson ilkelerinden kaynaklı ne diyordu Ermeniler? Diyorlardı ki Wilson ilkeleri diyordu ki her ulus kendi kaderini tayin etme hakkına sahiptir. Doğu Anadolu bölgesinde yoğun bir Ermeni nüfusu olduğu vurgulanıyordu. Bunun üzerine de sevgili arkadaşlar Ermeniler ne yapıyorlardı? Bir saldırıya geçiyorlardı. Daha sonra da Kazım Karabekir Sarıkamış, Kars ve Gümrü'yü ele geçirilmesi üzerine Ermeniler ateşkes istemiştir ve Gümrü Anlaşması imzalandı. Gümrü Anlaşması sevgili arkadaşlar ne diyor? Çıldır Gölü ile Aras Nehri sınır olacak. Türkiye ile Ermenistan, bugünkü Türkiye-Ermenistan sınırı çiziliyor. Önemi şudur: Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk askeri zaferidir. İlk kapanan cephe Doğu cephesi olacaktır. Peki buradaki askerler nereye gönderilecektir? Batı cephesine gönderilecektir. Halkın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olan güveni artmıştır sevgili arkadaşlar. Evet, bu dersimizin sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.